Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu hafta S P K üç yeni halka arz için talep toplama sürecini dün başlatmıştı. Biz dün Şeker Yatırım Menkul Değerlerin halka arzına başvurumuzu, emrimizi vermiştik. Biliyorsunuz tamamı eşitti. Halka arz menüsünden değil, normal hisse alım menüsünden emrimizi vermiştik. Arkadaşlar bugün de hem Çates'te hem Begyo'da başvurumuzu gerçekleştirdik. Yani halka arz içinde bulunmak için, hani bu oyundan düşmemek için, hani bu takibi devam ettirmek için biz Begyo'da da başvurumuzu gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Katılım endeksine uygun değil. Halka arz bilgiler profili yüz lot yeterli olur demiş üç yüz T L'lik. Tabii ki biz ne yaptık? Her zaman yaptığımız gibi bin T L'lik başvuru yaptık. bin T L'den de fazla. Arkadaşlar bugün akşam on yediye kadar başvurunuzu yapabileceksiniz. Gecikmeyin. Halka arz menüsünden yapacaksınız bireysel eşit dağıtım olduğu için. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı BEGYO kısa koduyla üç T L'den yüzde on iskontolu arkadaşlar, bireysel eşitti. T bir T iki bakiye kullanılamaz. Katılım endeksine uygun değil. Bu hafta sadece Çates'in, Çates, Çatalağzı Termik Santral'in halka arzı katılım endeksine uygun. Batı Ege G Y O'da iki yüz doksan milyon lot dağıtım olacak. sekiz yüz yetmiş milyon T L'lik bir halka arz büyüklüğü var arkadaşlar. Şurada bizim başvurumuzun ekran görüntüsü. Bakın üç yüz elli lot. Begyo'da üç yüz elli lot başvuru yapmışız üç T L'den. bin elli T L'lik bir başvurumuz olmuş. Tamam diyeceksiniz ki ya her zaman söylüyorsunuz zaten, işte bu kadara gerek var mı? Nasıl olsa işte bu kadar dağıtım da olmayacak, bu kadar tavan da gitmesin, gitmeye gerek yok. İşte senin paranı değerlendiriyor banka. Yahu zaten pazartesi günü iade olacak arkadaşlar. Ben tek hesaptan başvuru yaptığım için pek de öyle aman benim paramı aldılar, işlettiler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar olmuyor. Zaten şeker yatırım bugün akşam iade olacak. Sonuçlar da belli olacak. Saat altı buçukta onun sonuçlarını aslında canlı yayında da paylaşabiliriz ama sizlerle. Ee, yine burada olacağız. Biz takip edeceğiz. Umuyoruz küçük yatırımcıya güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz hoşlarına giden bir dağıtım olur. Umuyoruz tavan serisi Ekos Teknoloji'de olduğu gibi uzun sürer. Biliyorsunuz bugün Ekos Teknoloji sadece tavanda kaldı. Diğer ikisi ne yazık ki tavan bozmuş durumda arkadaşlar. Biz takip edeceğiz. Buradayız. Bakalım yeni halka arzlarımız nasıl olacak. Görüşürüz tekrar.